Taze mısır lezzetli ve besleyici bir gıdadır. İşte faydaları ve özellikleri. Özellikleri: Vitamin ve mineral kaynağı. Taze mısır B vitamini kompleksi. Özellikle B1, B5 ve folat, C vitamini, magnezyum, fosfor ve potasyum gibi vitamin ve mineraller açısından zengindir. Lif içeriği. Yüksek lif içeriği sayesinde sindirimi düzenlemeye yardımcı olur ve uzun süre tokluk hissi sağlar. Karbonhidrat kaynağı. Enerji verici bir karbonhidrat kaynağıdır. Glisemik indeksi orta seviyededir. Bu da kan şekerini dengeli bir şekilde yükseltebileceği anlamına gelir. Antioksidanlar. Lutein ve zeaksantin gibi antioksidanlar içerir. Bu da göz sağlığını destekler. Faydaları: Sindirim sağlığı. Lif içeriği sayesinde kabızlığı önler ve bağırsak hareketlerini düzenler. Kalp sağlığı. Potasyum içeriği kan basıncını düzenleyerek kalp sağlığını korur. Göz sağlığı. İçerdiği lutein ve zeaksantin, makula dejenerasyonu gibi göz hastalıklarına karşı koruma sağlar. Enerji verir. Yüksek karbonhidrat içeriği özellikle fiziksel aktiviteler için hızlı enerji sağlar. Cilt sağlığı. İçerdiği antioksidanlar ve vitaminler cilt sağlığını destekler ve yaşlanma belirtilerini geciktirebilir. Taze mısır, besleyici bir atıştırmalık olarak ya da çeşitli yemeklerde kullanılabilir. Ancak aşırı tüketiminden kaçınılması önerilir. Çünkü yüksek karbonhidrat içeriği kan şekerini etkileyebilir.